Ben size inanın, ben size en doğrusunu, en iyisini anlatıyorum. En iyisini, en doğrusunu gösteriyorum. Benim söylediğimin dışında kim ne söylerse söylesin, hava atma, artistlik yapma gibi hareketleri hiç kale almayın. Birisi 500 metre kanal anca kazar. 8 saatte, misal bir günlük çalışma saati 8 saattir. 8 saatte 500 metre kanal anca açıp kapatabilir en hızlı kişi. Ama adam der ki ben bir günde 1000 metre, 1000 metrenin üstünde açıp kapatıyorum. Ya işte sabah ezanı başlar, gece 1'e 2'ye kadar bunu yapmaya çalışır. 1000 metre kazacaksa derinlik 60-70'te 50'de bırakır. Düzgün işini yapmaz. Belli benzer yapar, savuşur uzun sürede. Aslında bir gün içerisinde ama iki günlük zamanda iş yapmıştır. Hava atmaya geldin mi, konuşmaya geldin mi yüksekten yüksekten atar konuşur. Ama işin başına geçti mi tıs. Tabii bu arada ben de konuşurken zorlanıyorum, titriyorum. Dilim sürçüyor, ellerim titriyor. Hava çok soğuk, çok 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 soğuk. Bu işlerde portifle malzeme indirirken çok hızlı yapmak